Arkadaşlar bir kişi abla
Oturacağız dedi aynı. Biz karnına gideceğiz.
Gene oturuyor iyice bir şey olmayacak mı?
kırk kere yap. Yok, otuz kere yap demek.
Kim oturacak?
Ay şey, çocuğumuz aynı etemete gidebilir kaynana.
Bir,
Koya diyor, oturacağız.
iki,
Adamın bir şeyi yok ki ne aynı normal
Koya
Bir şey yok
şey.
öyle demiyorum ben ha.
da
Biz karına
dört,
bayramın sonu çıkar diyor.
gideceğiz diyorum.
Bu da diyor ki ana bayram sonuna çıkarsa
beş.
Ne?
Siz de sayın.
diyor karnına neyin diyor. İki ay dur diyor.
Ben de iki ay durdum. Burada her şeye girdim.
Sen de iki ay durdun mu?
Babam şimdi hastaneden çıkacak.
Şurada kimse yok kızım.
Dokuz,
Sen iki ay durdun da
Gezmeye
Annem de
borcun yok.
gidecekler.
doğru.
Ben de.
Borcun yok, seni ödemiyordum.
on bir, on
E ne
Her şey çıktı.
iki,
yapacaksın anne? Kaldır da arabanın
Ana sen o lafı anlamıyorsun ki
on üç,
üstüne ot.
koya diyor.
on dört, on
Üç, iki ay durdum ben dedi her şeye azap koyamıyorum.
Banka şimdi bir şey yapmıyor ki üç ay boyunca sana mühlet veriyor.
beş, on altı,
Ödeyem, ödeyemedin ya.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi
Mühlet veriyor, ödeyemezsin. Arabanı alır veya da evine haciz koyuyor. Bu olan bu en fazla evine haciz koyuyor. O zaman gideceksin oradan ağzına bağlayacaksın. Direktöre saracaksın. Borcunu ödeyeceksin.
Lafı var ya hiç var ya
yirmi,
Ha bir onu
nereden
yirmi
demiyorum Nazlı,
anlıyorsunuz?
üç,
sen ne anlıyorsun?
Onu demiyorum ben.
Ha bir onu diyor. Ne
yirmi dört,
Onu bak diyor bana ben bir iki ay kaldım diyor.
Diyor ki baban hastaneden çıksa bile diyor gezmeye diyor gidilecek diyor herhalde sanırım.
yirmi beş, yirmi beş,
Hiç ben kendime lafı konuştum mu?
yirmi
Ne diyorsun anne
Oya ben de
altı,
sen?
iki ay kaldım. İki ay
Mevzuya hiç dahil
yirmi
kaldıysan hiç
olma, orada oturuyor.
yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
kulağımız o zaman diyorum hani böyle bir şeyimiz yoktu. Günlük hastaneye giderken yok mu yol masrafını
Ha.
Yok.
yok sebep verdi onun hesabını
yirmi dokuz, otuz,
Ya senet şeyi.
etmiyorduk. Ha.
otuz bir,
Şimdi burada niye
Lafı nereden anlıyorsunuz siz?
otuz iki.
Ne edeceksin anne?
Ama zaman kalırsa da çok yap demiştiniz.
Ben de ona göre bir şey demedim. Koya ben iki ay
Kız
otuz
yattı
onu orada
iki,
ona göre dedim.
yatacak yaptı.
otuz üç, otuz dört, otuz dört, otuz beş,
Şimdi kadar eline sağlık. Oldu mu?
Olsun çıkana kadar.
otuz altı,
Oldu mu? Ne zaman çıkar?
Bir hafta
Ciğerde su çıkmış.
otuz yedi,
bir hafta az az.
Ciğerde oldu.
Nefes alamıyorum.
on beş dakika nefes al al
otuz
Bakalım nefes nefes.
kalp krizindeydi.
sekiz,
Zayıfladı.
on beş
otuz dokuz,
Sen nefes alıyordun hani soluyabiliyordun kendin.
Ha.
Sallıyordun. O nabız aleti göstermiyordu bineğin beri göstermiyordu.
kırk, kırk beş, kırk iki,
Nabzını bağladılar dedi.
Şeyle yapıyorlar.
kırk dört,
on beş dakika bir
Ağzı
Furkan'da var ya
insan.
kırk,
mavi şey.
ha
He biliyorum.
kırk
amboyla tabii.
O
dört, kırk
Şey
amboyla
beş, kırk
alet hani nabzını tansiyonunu
şeye girirken
altı,
ölçmüyor mu?
Hastanelerde oluyor
Nabzını
ana,
ya yenge.
ölçmüyor alet dedi.
kırk altı, kırk,
tomografiye sokarken bile onlar soktular.
Anlamıyor ki kadar. Nabzını ölçen alet yok mu?
kırk yedi, kırk
Biliyorum anne.
Nabzını ölçmüyormuş alet.
sekiz, kırk
O kadar düşürmüş.
Nabız yok.
Dümdüz gidiyordu
dokuz,
Baban diyor.
yani.
elli, elli
O da iyice düşmüş. Baban anlattı bunları da ben.
Başındaki adamıydı.
beş, elli iki,
He, her şeyine giriyor.
Bir insan hani beş dakika bile
İlkin ilk
elli üç,
nefes tutamaz.
yatırdığında onun için hemen dedi acil müdahale etti dedi.
elli dört, elli beş,
Nabız aleti nabzı göstermiyor dedi. Kalp dedi düşük dedi.
elli altı, elli yedi, elli sekiz,
Nefese yetmiyor. Vücuda nefes yetmiyor demiş. Kendi kendine demiş.
İlaçlar güzel.
elli dokuz.
He, kalp ilaçlarını verdik işte.
Bu arada
Dedim ona kalp destek verecek.
O ilaçlarını verecek mi?
beğenmediyseniz beğen tuşuna basın çabuk.
Ta gece verdik ya
Yok, o ilaçlarını onlar veriyor.
altmış. Beğen tuşuna
Nerede
Sabah yoğun
basın arkadaşlar.
Gece gidilir.
Bir sonrakinde belki
Ya onlar hep fazla fazla.
İkişer üçer tane adam onlardan hep.
Ha.
Babam
Onlar hep
altmış
çok tutuyordu ya
verdi.
Şey raporları
evde.
süre dolana kadar
raporları.
Depoya raporlu ilaçlarını hep veriyorum.
yaparım ama ilk başta beğenin derim ben.
Şimdi onu o bir tane işte o ilaçların birini bile alamıyorum.
Önce